Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda size Dacia Duster 2018 model Dacia Duster'ın kumanda pili nasıl değişir, hangi pil kullanılır onu göstereceğim. Şimdi marketlerde satılıyor bu pil. Serisi cr2032. Ben Duracell'inkini aldım. Zaten içinde de şu şekilde bunun kabı kırıldı ama şu şekilde tuttuğunuzda tırnakları var şurada. Bunun tırnakları kırıldı, şu tırnakları. Tırnaklardan çektiğinizde açılıyor. İçinde yedek anahtarı var. Şurada pil kapağı var. Bunu şöyle tutup çektiğinizde çıkıyor. İçinden çıkan pil de yine cr2032. İçine Maxell'in pilini koymuşlar. Şurada bir koruma kılıfı var. Şurada bir tırnağı var. Onu şöyle elinizi ittiğinizde pili dışarıya doğru atıyor zaten. Şöyle anahtarın ucuyla da yapabilirsiniz. Sonra bu pili çıkarıp adamlar pile zırh yapmış. Şu şekilde pilimizi çıkarıp içine takıp sonra kapağımızı yerine takıp bu şekilde işlemimiz bitmiş oluyor. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kolay gelsin, Allah'a emanet olun.